Güm güm atmaya başladı.
Beyler, bunun kısaca özetini de söyleyeyim unuttuysanız, tamam mı?
Azize.
Burada işte karılar var. Amerikalı erkeklerle tanışmış. İşte onlara aşık olduğunu söylemiş. Birçoğu fake amına koyayım. Hatta 6'dan 5'i falan fake. Belki de 6'sı da fake'tir. Amerika'ya gelmek için vize olarak kullanıyorlar adamları, tamam mı? İşte onu izliyoruz. Onun neler oluyor, neler bitiyor falan. Onlara ya bakıyoruz. Evet, taşak muhabbeti işte, anladınız.
Ailemi çok özledim.
Ay amına koyayım şuna. Ya çok gıcık bir tip değil mi ya? Barbie bebek amına koyayım.
Demek odan burası ha?
Evet, burası.
Ya bak adamın odasındaki, bak şurada bir Amerikan bayrağı göreceksiniz.
Hey.
Bu ezikliğinin sembolü.
Hey.
Gördünüz mü o Amerikan bayrağını?
Sadece 3 gündür Los Angeles'ta. Hala 90 günün büyük bir bölümü bize ait demektir.
Nedir bu?
Suyu ısıtan şey bu.
<laughs> Şey diyormuş, bu bilgisayar diyormuş, patlardım amına koyayım.
Konuşmam gerekiyor. Siz biraz içeride bekler misiniz?
Ya bu Amerikan tiplemesi çok sık bir tipleme değil mi?
Aya ile yaşayacağımız
Böyle direkt baktığında Amerikan diyebiliyorsun yani şu tipe baktığın zaman. Ve Bulldog gibi falan.
Evet.
hayatta
Burger King'de
Evet.
Aya'nın büyük bir yeri olacak.
yapmış yani şu şeyi. Ya da McDonald's.
İsmine de Joe derdim.
Evet, öyle bir şey.
İsmi neydi bu elemanın?
Hazırlık yaptım.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama ben de böyle Joe falan derdim.
Gelecek hafta Aya'yı almaya
Arkadaşlar bir kural olarak aklınıza kazıyın. Birine bir şey alacaksanız adam dedi ya kovboy çizmesi alacağım karıya diye. Kadın soruyor pahalı bir şey mi? Ya evet pahalı bir şey. 100 euronun işte 100 doların üzerinde falan diyor. Bu eşeklik amına koyayım. Bu görgüsüzlüktür. Böyle bir şey sakın söylemeyin. Bir şey alacaksanız birine evet pahalıdır falan demeyin.
Çok haklı. Evet.
Hala babasını dövmemiş köylü yobazlar var mı? Moruk aykırı olacaksın, kölesi değilsin ya. Ben ilk dövdüğümde 7. sınıftaydım. Partiden gelmişim. Gece saat 2. Kapıyı açtığım gibi neredesin lan yavşak diye bağırdı. Dedim sana ne lan kahpe evladı. Yüzüne bile bakmadan odama yürüyorum. Ama babam eski komandolardan. <clears throat> Biliyorum ki sinsice yaklaşıp arkamdan saldıracak. Tabii ben de 3 sene orman <laughs> muhafızlığı eğitimi almışım. Siyah kuşağı moruk bir ses kastım tam vuracakken aniden dönüp bileğini vurdum. Geri bas lan geri bas diye bağırdım. Ne arkadan yaklaşıyorsun lan dedim. Tabii o sırada iyice bileğini büküyorum. Kıvranıyor. Abi acı çekmeye başladı ama acımadım. Amın çocuğuna kırılana kadar çevirdim. Ağlamaya başladığında bıraktım. Ambulansı bile aramadım. Gittim uyudum. Babamın amına ilk böyle koydum. Tavsiye isteyecek olan olursa sonrasında uyumayın. Ben sabah hastanede uyanmıştım. Uykumda bıçaklamış orospu çocuğu. İlk ne zaman 31 çektin? İlk 31'imi nasıl çektim? İlk 31'imi 31 olarak çekmedim. İlk 31'imi kerkinmek vardır bilir misiniz? Kaç yaşındaydım lan amına koyayım? Ay çok küçüktüm moruk. Gerçekten küçüktüm. Ya ilkokuldasın tabii oğlum. Yani bizim zamanımızda 8'e kadar ilkokul derdik. Belki de 3. sınıf falandı. Hatırlamıyorum bile. Belki de 2. sınıftan. Hatta ben okula bile başlamamış olabilirdim yani beyler, bilmiyorum. Yerde böyle yatıyorum, sürünüyorum, tamam mı? Ulan süründükçe bir tuhaf hissediyorum, bir iyi hissediyorum, tamam mı? Kasıklarımdan böyle bir his geliyor böyle göğsüme kadar. Böyle hoş bir his. Ulan dedim dur bakalım neymiş bu falan. Daha çok böyle sürünmeye başladım. Sonra süründükçe hani asıl böyle kilit bölgenin neresi olduğunu falan keşfettim. Sonra ulan kerkinmeyi size nasıl açıklayayım ki şimdi ben? Hah bak. Cinsel eylem amacıyla kasığını bir kimsenin ya da bir şeyin arkasına dayayıp sürtmek. Mesela halıya kerkinmek, işte ne bileyim böyle kanepeye kerkinmek falan duyarsınız ya böyle bir şeyler. Zırt pırt kalkan sürekli gizlemek için iki büklüm olduğun yarrağın yok.
Yeni yeni.
Askere gidip ölme derdin yok. Ev geçindirme derdin yok. İş derdin yok. Küpe takıp saç uzatsan top olursun. Kel olsan dazlak diye dalga geçerler. Boyun kısa olan erkek boyu kısa olan erkekten sayılmaz. Uzun olsan sırık derler. Kendileri 1.50 boyunda olur ama 1.90 erkek ister. Kaslı değilsen yüzüne bakmazlar. Ama kendileri göt göbek salar. Sikin kısaysa bir de onun derdiyle uğraşırsın. Daha bir sürü var amına koyayım diye Ahmet yazmış. Çok haklı.